Sayın seyirciler, bir ilki aktararak başlayacağız bültenimize. Akdeniz Üniversitesi'nde Türkiye'de ilk kez yüz nakli yapıldı. Dün gece Uşak-Antalya hattında zamana karşı yarış vardı. Uşak'ta hayatını kaybeden Ahmet Kaya'nın yüzü, iki kolu ve sağ bacağı iki hastaya umut oldu. Herkes heyecanlı. Türkiye'de bir ilki gerçekleştirmek için canla başla koşturuyorlar.
Eğer gerçekleşirse bu Türkiye'de ve dünyada ilk olacak.
Aslında her şey bir trajediyle başladı. Uşak'ta yaşayan 45 yaşındaki 5 çocuk babası Ahmet Kaya'nın psikolojik sorunları vardı. Trenin önüne atlayarak intihar etmek istedi. Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. 12 gün yaşatılabildi. Dün gece bitkisel hayata girdi. Ailesi organ bağışına karar verdi.
Ailesi hastanın organlarını bağışladı.
Antalya'daki Akdeniz Üniversitesi zaten yüz nakline hazırdı. Doktorlar ambulans uçakla Uşak'a gitti. Hemen ameliyata girdi. 6 saat süren operasyonda Ahmet Kaya'nın yüzü, iki kolu ve sağ bacağıyla korneaları alındı. İç organları alınacakken Kaya'nın kalbi durdu. Yüz, kollar ve bacak ambulans uçakla Antalya Akdeniz Üniversitesi'ne götürüldü. Kornealar da İzmir'e.
İki kol, bir bacak, diz altı tabii, yüz nakli, kornea İzmir'e gönderildi.
Antalya'daki operasyon hemen başladı. Ahmet Kaya'dan alınan yüz Manavgat ilçesinde yaşayan 19 yaşındaki Uğur Acar'a nakledildi.
Çocukluğunda kaynar suya zannediyorum düşen ve yüzü yanmış olan bir hasta.
Doktorun da dediği gibi Uğur Acar henüz 40 günlükken evinde yangın çıktı. Yüzü %90 oranında yandı. Pek çok operasyon geçiren Acar uzun zamandır yüz nakli için bekliyordu.
İki kol, bir bacak aynı hastaya takılacak. Bu anlamda dünyada bir ilk olacak.
Ahmet Kaya'nın iki kol ve sağ bacağı ise Kepez ilçesinde yaşayan 35 yaşındaki Atilla Kavdır'a naklediliyor. Kepez Belediyesi'nde işçi olan Kavdır 11 yaşındayken evlerinin önündeki elektrik tellerine dokunmuş, akıma kapılınca da iki kolu ve sağ bacağı kesilmişti. Türkiye'de daha önce kol ve bacak nakilleri yapıldı ama aynı anda yapılacak iki kol ve bacak nakli yalnızca Türkiye'de değil, dünyada bir ilk olacak.